Hepinize yeni P U B G videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden Doğu Rank'ta yılanlamaya, rank kasmaya, sıralama kasmaya hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde yine moda doğru atlıyoruz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek bilmiyorum ama rastgele eşleşmeyle bakacağız, göreceğiz.
Bakacağız.
Direkt merdivene çık, balkona çıkıyorum. Helal lan sana. Enes, mikrofonun var mı? Alttan biri girdi. Arkada güzel bir şey var gibi. Kay kay.
Abi mikrofonum var var.
İyi iyi güzel. Gel, yukarıda üç yelek var. İstiyorsan eğer.
Tamam da abi burada.
Kaykay da var. Millet kaykayla geziyorlar.
Allah. Adam nerede?
Biri sağ odada, biri sol odada.
Abi gel bunlar sağlam abi. Ben unuttum da. Abi onlar bıçak al.
Awesome.
Bunu aldım, arkadaş yok herhalde.
Nereye?
Güzel güzel, iyi loot aldım. İstiyorsan moda tekrar gel. Ben hala hayattayım. Seni kaldırırım olursa. Ölürsen.
Abi. Abi sen senin TikTok hesabın falan var mı?
Benim TikTok hesabım var ama ben YouTube'cuyum ya.
YouTube'cu musun abi?
Aha.
Adın ne?
Adım Ferdi.
Abi sen, sen bu maçı paylaşacak mısın?
Efendim?
Dem sen bu maçı paylaşacak mısın?
Vallahi maçı winlersek paylaşırım.
Tamam abi.
Senin rankın ne şu an Enes?
Efendim?
Rankın ne?
Vallahi abi ben yeni taç oldum. Benim hesabım var var üzerinden aldım.
I got supplies.
Tam elli defansıydı. Hatta abi ben benim adım Emir. Bu ben arkadaşımın hesabı.
Ha, sen arkadaşın hesabına girdin.
Evet. Arkadaşıma vermiştim. Onu yine aldım. Benim bir tane hesabım vardı, mumyalıydı. Ben kuzenim benden yine tekrar geri aldı. Bana bana bir katından oynayıp yine sana vereceğim. Ben tamam. Ben sadece bu zaman.
Anladım. Sesi bu arada bir gidiyor bir geliyor.
Haberine var
Onu çözemedim de anladım diyeyim bari, şimdi ayıp olmasın.
Bu yakıştı mı sana kardeşim?
Oradan seç beğen al ya loot'unu.
abi.
I got supplies.
Almayacak mısın?
Yok ben almayacağım A V M. Sen alırsan al.
Teşekkür ederim abi.
Adamlar geliyor.
Oy iki
Aynen. Gel loot'unu al. Paraları topla, tank parası yaparız seninle. Kaç liram var şu an?
on üç abi.
İyi, yetmişte bende var. Önümde. Bana doğru bir yardım. Güzel. Oğlum bombacı mülayim olacağım lan. Bunu da aldım. Ne oluyor lan bana? Ben, ben böyle biri değildim. Bir dakika. Ne oluyor oğlum? Her attığım bombaya düşüyor. Enes modu temizledik sanırım. Ne diyorsun?
Bize de kardeşim.
Toplayabildiğim bütün paraları topla. Bende doksan sekiz lira para var. iki yüz lira yaparsak iki tank çekeriz.
Tamam.
Bir aşk için senelerce.
Ben bu alt tarafa bir bakayım hele.
Bak bak. Modda biri gelirse dikkat et ama. Şu an kimse yok da gelirse dikkat et, ölme.
Tamam.
A few moments later.
Birisi geldi bu arada, dikkat et. üç kişi oldu sayı. Gerçek adam mı geldi, bot mu geldi?
Yine çıkmış çıkmış.
Tamamdır.
Senin cihazın ne?
Benim cihazım on altı Pro. Seninki ne?
Vallahi abi benimki Redmi on üçtü. Benimki
Sesin böyle konuşurken gidiyor arada. Sanırım mikrofonu kapatıyorsun.
ya. Evet abi ya. Ben benim mikrofon tabii ben telefonu diyorum. Devam abi ben telefon Redmi on üç benimki kırk beş F P S veriyor.
Olsun, kırk beş de iyidir be.
Eskiden on beş F P S'e değiştirdim yine.
İyi güzel. Yükselme var. S on iki falan oynuyorsan bak buralarda pompalı var.
I got supplies.
Yok abi ben M dört A V M kullanacağım.
Okey. Gizli oda anahtarı buldum bu arada. Ben M dört bulamadım ya.
Abi gel sana vereyim M dört.
Yok yok sen kullan, ben kendimi arıyorum. Aa, A U G buldum. Tamam, A U G da güzel.
Abi ben Scar kullanacağım.
Scar mı kullanacaksın?
Evet abi. Bak Scar burada, ben Scar kullanacağım.
Niye?
Öyle abi. Sen M dörtte peki. Daha sonra üç x
Var var, scope'um var benim. Scope'um var.
seviye.
Scope'unu al, dört x'im var. Var var bak burada dört var, üç var. Scope dolu. üç çanta var orada. Sayı gene üçe çıktı. Biri geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor.
Ben sen M dördün altı seviye yoksa yedi seviye.
Full full. Geldi. Bot herhalde. Botmuş. Hadi gel gidelim ya yavaştan. Burası biraz tehlikeli olacak. Şimdi bizim arabamız yok. Aşağı kaldırmaya gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum araca. Ben sana paraları vereyim.
Sen burada
Bak bak Enes, şu paraları al. Ben bir araba üretmeyene gideyim geleyim, tamam mı? Sen burada ölmemeye çalış.
Tamam abi.
Enes ya da bir şey diyeceğim la. Gelsene. Gel gel. Bak şimdi senin kaldırma hakkın yok. Benim kaldırma hakkım var. Sen bence paraları sen ver.
Evet.
Sen git. Ben seni buradan çağırırım. Nasıl?
Evet tamam abi.
Hadi sen git. Ben şimdi modda ölsem bile geri doğabiliyor muyum ya?
Bir dakika kaykay.
Garaja bak gel. Doluysa hiç yorma kendini. Ölürsen ben kaldırırım seni, dert etme.
Yok. Sorun yok abi. Sen olmadı. Bu adam zaten güzel değil.
Şimdi benim moddaki canlanma hakkım var ya, o yüzden gitmedim ben. Biri buraya gelirse ben gene fight atabilirim, sıkıntı yok. Ama oraya ölürsem hem bu hakkım gidecek hem o gidecek, boş. Kaykayla gidiyorsun değil mi?
Evet abi kaykayla gidiyorum. Yani ya.
Açılmış mı ora?
Yok abi.
Tamam.
Abi ne alayım?
Cooper üret. Cooper Cooper. Turuncu var ya.
Tamam. Evet abi biliyorum. O McLaren olan.
Aynen. McLaren, Cooper her şey diyoruz o arabaya ya. Kimin ne dediği belli değil.
Gel abi.
Tamam tamam geliyorum. Efendim?
Sen şu anda sürdüğün arabanın markası hangisi? Bende gözükmüyor.
Bugatti.
Oo. İndirmemişim ya. Keşke indirsem.
Şu, şu var mı?
Marked a location.
Anne siz yemek yiyin.
Evet abi bu bak. Tekrar ne ne? Ne ne bak bak bak. Yani senin en sevdiğini anne biz yemek yiyin.
Ben bir alan dışına gideceğim. Oo, kahvaltıyı hazırlamışlar sizin evdekiler. Maç bitsin de sen de git yemeğini ye.
Çek atmışlar abi.
Aslında atına boş ver. Biz şimdi seninle tank çağıracağız. Maç sonu win alacağız. Şimdi alanın kapanmasına iki dakika var. Alan kapansın. Sonra tankı çağıracağız. Önde biri var. Bunlar da bu markete geldi. Tamam, burayı boş ver. Boş ver boş ver. Onlar da bu markete geldi. Ben şuradan fişeği alayım, sonra kaynak tabancasını alırız. O kolay iş. Bekle sen için mi? Hadi gidelim. Şimdi alan kapansın. Tankımızı çağıralım. Sonra marketin birinden de kaynak tabancası alırız. Bir şeyi nereden aldık? Nereye geldik? Ben de bilmiyorum ki. Dolanıyoruz gene haritayı. Vallahi full dolanıyoruz böyle, geziyoruz. Sana bir şey diyeyim mi? Gel şuradan yeni bir araba alak. Bunun yakıt bitti. Alan dışı hayatta kalacak sağlık eşyan var değil mi? Şurada atıyorum fişeği. Gel şimdi evlere gidelim. Burayı istediğin gibi lootlayabilirsin. Bandajını alırsan iyi olur. Alan dışıyız ya. Bandaj lazım. Kişisel şok cihaz var bak. Bende var, sen al onu. Yoksa.
Sen ne bana anahtarı vardı değil mi?
Efendim?
Ben sen ben sende bu odanın vardı.
Sesin gidiyor geliyor, tam anlayamıyorum.
Dem abi hani sen gizli odanın anahtarını bulmuştun ya.
Aha. Ha doğru doğru dur, orayı açayım ben, unuttum bak.
Açtım.
Gel gel açayım. Lootla burayı. Ben onu unuttum açmayı. Gel. Burada ne var? Dropsia M K var. üç set var. Yani işine yarayan işler varsa al.
Çok da evet falan. Var bırak var.
Bak sana şu parayı da vereyim. Marketten bir ihtiyacın varsa al. Kaynak tabancası kesin al. Bir şeyimiz geliyor. Maç sonuna kaynak tabancası lazım bize. O benim de lan.
Ben aldım, ben yanlışlıkla aldım abi.
Sen al da ben şu tankı alayım, millet kaçırmasın.
Gel gel.
Tamam geliyor. Bana oraya bir kaynak tabancası al koy. Benimkine çöktün.
Attım abi.
Tamam tamam. Aldın değil mi kendine de?
Evet abi aldım aldım.
Nerede?
Bak burada.
Ha tamam. Render atmamış. Şimdi beş lira para var.
Bende de yirmi üç lira var. Bir saniye ben hemen M dört
Val Çek çek, alacağım işler varsa al. Bir daha durmayacağız. Alana gideceğiz. Şimdi Megatron da var, Optimus da var. Alan dibinden yavaş yavaş oynayacağız. Bandajın yoksa vereyim.
çektim.
Bizim var sorun yok.
Tamamdır. Optimus'u patlattılar. Optimus'u değil de Megatron'u patlatsanız daha güzel olurdu be.
Değil ya. Megatron sorun yaratır.
Megatron ya tank gücü çok kötü oluyor ya son alanda. İyi güzel de ya ben deyken iyi ama rakip deyken hiç iyi değil. Şurada şöyle bir durdum. Az bekleyelim, bir dakika sonra gideriz.
Bazı yüzü olur. Değil mi?
Ben bir şey gördüm de. O da beni görmüş. Ağacın arkada bak.
Watch out!
Şu var ya.
Tamam. Açı alayım mı ona? Alacağım.
Görüyorsan al A V M'yle.
Tamam, tekrar.
Çok açığa gitme ama ölürsün bak öyle.
Alayım. Evet.
Bak sakın ölme. Bana lazımsın sen. Ama dedim. Kaykaya bin kaç, ben seni alacağım. Kaykaya bin kaç alacağım.
Tamam abi. Bir, bir sene bekle kaykamın süresi gel. Yani
İşte bu yüzden dedim. Gitme diye o kadar. Cover maver bir yer bul, ben seni alacağım.
abi sen. Ya da
Gel gel bin içine. Kimseye gözükme, gel. Bin. Ya işte bu yüzden. Sen çok yukarı gittin orada. Şimdi alan nerede kapanacak? Değişik bir alan. Megatron'a patlamadan bir yerler almaya çalışacağım. Megatron orada.
alan alan ya.
Çok kalabalık. Güzel sayı var. Ben bir onaracağım şunu azıcık. Sen inme. Tamam. Şimdi alana gireyim diyeceğim de abi şu Megatron çok sıkıntı ya. Ona gözükmek istemiyorum ama ona doğru da gidiyorum yani, öyle bir şey. Buralarda böyle alabileceğim güzel bir yer var mı diye bakıyorum da. O bizi görürse çok sıkıntı olacak. Şöyle bir durdum burada.
Bir dakika lan, ben yılan gördüm. Megatron'un bize gelme ihtimali ne kadar?
Awesome.
Şu an gelmiyor. Gelirse kaçarım.
Marked a location.
Adam var ha burada abi. Ağacın orada.
Gördüm gördüm. Geri kaçtı. Tamam, sıkıntı yok. O Megatron'un arkadaşı herhalde. Yavaş yavaş, acele etmeden. Sakin sakin. Maç kalabalık. Megatron'la Optimus bize gelmez. Optimus'tan zarar gelmez de. Megatron çok sıkıntı.
İşte ya.
Bir tank daha var. Ona sıkıyor sanırım. Duydum sesini çünkü. Optimus'u patlattılar.
Orada
Çekemedik. Sen bin bin. Kaykayla uçuyorlar, alana gidiyorlar şu an mesela. Enes kaç tane bandajın var?
Abi ben benim üç tane köfte var. İki tane kit var. İki tane sağ sağlık çantası var. Daha daha sonra bir tane şey şey var. Bir tane de ağrı kesici var.
Maşallah. Bagaja bir tane kit attım, bir tane bir de bandaj attım. Onları al istersen. Her şeyim var.
Tamam, teşekkür ederim.
Önemli değil.
Altı X aferin.
Şimdi solda Optimus var. Şey Optimus diyorum, Megatron var. Abi biz niye Megatron'la aynı yerden gidiyoruz ya? Kardeşim gitsene alana. Çok sıkıntı oldu. Yoksa bir dakika, Megatron gelemiyor. Bug'a girmiş. Çok iyi. Megatron yok.
Aa, önde adam.
Aynen aynen. Yok lan, geldi. O kadar da sevindiydim gelemiyor diye. Solunda Megatron var. Megatron üç yüz altmış atıyor.
Tankı patlatalım mı?
Efendim?
Ben karşı karşıdaki tank. Ne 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 İndi öyle.
Bilmiyorum ki kim. Alo. Ses var mı ses?
Ha ضلعي.
Alo.
Ha alo.
Where are you from?
Ha am.
Ya oğlum az önce dostun lan sen iki saniye önce. Şansımızı seveyim.
Our vehicle is smoking.
Kanka sola tükürsem şey, sağa tükürsem şey, bu ne? Ben öldüm.
Help!
Kanka yapacak bir şeyim yok.
Help!
Öyle bir vurmuştum ya. Bu nereden çıktı?
Helal lan gene de sana. Helal lan sana. Artı on bir. Evet, bu videoluk da benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Ferdi kaçar. Bay bay.